Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlere döviz hakkında bilgi vereceğim. Yani bu döviz dediğimiz dolar, euro, sterlin, bunlar bankamatik üzerinden mi alsak daha mantıklı olur yoksa döviz bürosundan veya kuyumcudan alsak mı daha mantıklı olur, onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar öncelikle giriş yapıyoruz. Uygulamamıza girdikten sonra şu alt bölümde bulunan yere basıyoruz. Buraya döviz yazalım veya dolar euro yazsak da olur. Döviz al sat diyoruz. Bakın burada eurodan örnek vereyim. Mesela euroyu ne kadardan veriyor? Şöyle geri gelelim. Atıyorum ben buraya yirmi euro yazayım. Devam diyeyim. Bakın arkadaşlar otuz sekiz nokta elli dokuz yani otuz sekiz nokta altmış kuruştan veriyor. Komisyon muamele vergisi diyor. Yani yirmi avro yedi yüz yetmiş üç T L elli üç kuruş yapıyor. Üstüne bir de e, bir buçuk T L komisyon koyuyor. Mesela buraya yirmi değil elli yazalım. elli yazalım. Devam diyelim. elli değil de kırk yazalım mesela. kırk euroya e, otuz sekiz elli dokuzdan veriyor. Yani otuz dokuz nokta elli dokuz nokta dokuz yüz elli de otuz sekiz altmış diyelim biz buna. otuz sekiz nokta altmış kuruştan veriyor. üç nokta on kuruş vergi alıyor. bin beş yüz kırk yedi T L yapıyor. Yani böylelikle ne oluyor? bin beş yüz elli T L olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar e, buradan alırsanız birazcık farkı var. Bir de bunun e, döviz olarak yani döviz bürosundan aldığımızı farz edersek hemen size onu da göstereceğim. Evet arkadaşlar, videonun devamı. Bakın şöyle yüz yirmi euro göstereyim size. Burada da alış. Bakın satış kuru otuz sekiz nokta on beş kuruş. yüz yirmi dört bin beş yüz yetmiş sekiz yapıyor ve vergisi yok arkadaşlar. Yani burada vergi tutarı kesilmiyor. Şimdi arkadaşlar bunun hesaplamasını yapalım. Evet arkadaşlar, burada da hesaplamasını yapıyoruz. Şimdi otuz sekiz nokta yüz elli dedik. otuz sekiz nokta yüz elli çarpı yüz yirmi dersek dört bin beş yüz yetmiş sekiz. Evet. Bir de bunu banka üzerinden deneyelim arkadaşlar.
Banka bize ne kadardan veriyordu? otuz sekiz nokta altmıştan çarpı yüz yirmi dersek dört bin altı yüz otuz iki artı buna da on beş T L vergi koyarsak eşittir dört bin altı yüz kırk yedi yapar. Bundan bizim şimdi vergisiz halde bir de döviz bürosundan aldığımızı düşünürsek dört bin beş yüz yetmiş sekiz yaparsak, evet arkadaşlar, banka ile döviz bürosu arasında yüz yirmi euroda altmış dokuz T L fark var arkadaşlar. Düz olarak yani ben on beş dedim ama belki de yirmi idi, belki ondu, bilemiyorum ama düz olarak altmış dokuz T L fark var arkadaşlar. Eğer döviz bürosuna gidip, e, dolar euro bandında satın alırsanız bir tık daha karlı oluyorsunuz arkadaşlar. Yani yüz yirmi değil de iki yüz kırk alsaydınız ne kadar yapardı? Artı altmış dokuz yaparsak yüz otuz sekiz T L arkadaşlar, bakın. Yani iki katı iki yüz kırk euroda yüz otuz sekiz T L karınız oluyor. Ee, size kalmış bir durum. İsterseniz banka üzerinden alabilirsiniz uygulamaya girip. İsterseniz de döviz bürosundan alabilirsiniz arkadaşlar. Video bu kadar. Bunu da, e, yorumlarda çok fazla soru geldiği için çektim arkadaşlar. Buradan hesaplamasını yapabilirsiniz. Videoyu, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.